Güzel vurdu lan öyle.
Mouse falan.
Hilecinin... Of! Oy, çok iyi lan.
Yani
Bu hile kullanan adamlar niye böyle ya? Ben anlamıyorum bu hile kullanan adamlar. Niye hile kullanıyorlar yani?
maalesef ki
Onu söyleyemiyoruz efendim.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
yani hileyi kullanma sebebim yok yani. Direkt normal olay sadece meraktı yani.
Anladım.
Olayın özeti tamamıyla bu yani. Çok özetledim ama olayın özeti merak.
Tamamıyla e, hileyi merak ettiğin için kullanıyorsun. Kendi hilen kendin yazdın.
Ya öğrenmek istedim nasıl yapıldığını.
Aha.
Muhabbet oydu yani.
Anladım. Satışla şeyin yok zaten. Kendi kendine öyle eğlencesine bir şey yaptın.
Yok, alakam yok benim öyle.
Güzel ya. Çok şu an böyle bir hoşuma gitmedi değil yani. Şu an bizim ekibin böyle karşımda ezilmesini böyle çok zevkle izleyeceğim yani şu anda. Ya tabii ki kimseye e, nasip etmiyoruz ki hani hile kullanımı. Yani şurada yarım saat zaten oynasan immo ile o kadar rahat çıkıyorsun yani. Ya, yarım saat bir saat e, poligonda kassan ki onların da videosunu çekeceğim mutlaka, onların da videosu olacak YouTube'da. Aim kasmanın, güzel fightlamanın, doğru piklemenin videolarını kesinlikle çekeceğim YouTube hesabımda ama yani bunu da görmek istedik ya YouTube'da. Ufak infolar vermemi ister misin yoksa sen zaten görüyor musun?
Yani görüyorum zaten.
Oy oy. Evet. Oh, oh. Kesinlikle hile yok. Kesinlikle hile yok. No hile. Flash geldi. Flash. Aa, helal lan. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim ekipteki e, hemen hemen en sağlam oyunculardan bir tanesidir Neon.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunu.
Neon'u çok profesyonel oynar. Ona tamamıyla odaklanman lazım.
Ben bu arada...
Helal. Bir tane aldın, süper.
Tamam.
B site'den girdi.
Yük.
Hepsi geliyorlar sana şimdi. Ben direkt düz infoyu vereyim. A site'de iki var kanka. üç var hatta.
Dibine.
Geliyorlar sana. Vur onu. Helal, süpersin. Güzel. İki kişi var orada. O ne güzel görüyorsun sen öyle. Solunu unutma. Sol
Vallahi kör de işlemiyormuş buna.
Oy. Solunu unutma. Solunu unutma. Helal.
Ve dört.
Al onu da. Helal lan sana adam.
Dayı ben burada bak. Sadece benim arkamdan oynayın. Bak bana ben, beni vuramıyor. Bak birkaç mermisi ıskalıyor bana. Sadece benim arkamdan oynayın yeter.
Akıl da silahlar kadar tehlikeli.
Adam ace attı ace.
Bu alemin kralı.
Yersen.
Oha oha.
Kanka ne o? O ne neydi?
Kuvvet işareti.
yirmi beş canı kalmış.
Evet, maalesef ki
Onu söyleyemiyoruz efendim. Oy.
Dur dur körüm var. Aa yüz beş vurmuşum ona.
Pik atarken özellikle çok hareketli pikler atıyorsun.
as ya.
Yani oynadığın rankın immo veya üstü olmadığından emin oldum şimdi. Yani yine de kimseye tekrar tekrar söylüyorum, önermiyoruz. Hiçbir şekilde hileyi kesinlikle önermiyoruz.
Ben de öyle önermiyorum valla.
<laughs> Bizim takıma karşı, bizim hayvanlara karşı oynamak gerçekten çok zor.
Yani o şey Lan ne oluyor lan?
Ben sana dedim mi kanka bunlar hayvan.
Hayvana bak ya.
Maşallah var ha.
Düzenli çalışsak var ya biz de böyle oluruz ha.
Bize de hayvan oğlu hayvana bak diyecekler mi lan?
Derler oğlum, niye demez?
Ben diyorum ama bak asıl hileci o. Asıl hileci Neon da çaktırmıyor bize. Diğer videolardan da ağzıma sıçtı o benim. Oy. Üste fırladı lan mermi.
Evet.
Yürüdükten sonra. Oh.
Şurada var da.
Helal.
O da öldü şey önümde çünkü.
Helal. Koş be, koş be, koş be. İkisi de canavar gibi oynuyor. Bak helal.
Tamam, birini aldım.
O nasıl bir <laughs> helal lan sana. İyisin.
Yani işte Game Sense bilgisi olmadan bu kadar yani.
Bilgisayarım kırk F P S'te, otuz F P S'te. Ben o otuz F P S'le şu an Yüce bire kadar çıkmıştım. otuz F P S'le, kırk F P S'le. Yüce bire kadar çıktıktan sonra kendime yeni sistem aldım. E bunu alınca da ister istemez dedim ki ben daha güzel olurum, daha iyi olurum. Şimdi çok şükür yayındayım. Sizleri çok seviyorum. Ee, gördün adamı. Görmüş olman lazım. Evet. Dene dene helal, süper. Hangi duvardan geçip geçmediğini de bilmiyorsun ya. O da kötü senin için.
Evet, o, o birazcık sıkıntı şu an. Bu orada hepsi arkamdan geliyor.
Hı hı. Yanlış yere, süper.
Şey yani.
Ay, bir tane daha helal, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane arka, oraya.
Yok, o burada değil. Yok bir dakika bekle.
Bak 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 adam full H D izliyor ama bak bak full H D izliyor bak.
Nereden geliyor tam tersine gideceğim. Bak bak. Bak bak. Şurada.
Yani şu an ne yaptın?
Aynen bak buraya geçiyor.
Canım ne ne hop. Yani çok şey oynadı, yavaş oynadı ya. Niye böyle yaptı? Hileye karşı hileye karşı böyle oynamaması lazım bence ya.
Seyirci bilmiyorum neden öyle oynadı. Hızlı oynadı. Umarım ghostlamıyorlardır.
Yani Ghost'lasalar bile hilem var.
Tam bunu dediğim anda nedense geldi bak. Tam bunu dedim. O an direkt geldiler. Bas, baskın yaptılar bana.
Bir saniye sen sen bir C, kal bakayım C'de bakalım ne olacak. C'de kal.
Tamam, kontrol et.
Aa, ghostluyorlar. Ghostluyorlar.
Ghostluyorlar oğlum. Ghostluyorlar oğlum. Ben, ben farkındayım.
Ghostluyorlar seni şerefsizler.
Ar- Arda bir gelsene, beni takip et. Bir şey deneyelim. Double cross koyalım sen.
C'ye gidelim.
Vurabilecek mi? Double'da yapalım
C'ye gidelim.
Tamam gel.
mı? Gel. İkimizi vurabilecek mi bakalım o şekilde kitleyince. Şu altta dursan göz şurası kanka en sol.
Benim de.
Gördün onu.
Şurada.
Gördün. Cılak. Helal.
Düşman yerde.
Hepsi sana geliyor, dikkat. Kurtu yeme. Kurtu yemezsen sıkıntı yok. Helal helal, tamam tamam süpersin.
Şöyle ya. Ultim hazır.
Attın ultiyi, hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Ölmedi kenara.
Çok sıkıntı ya.
Ah be.
Oha oğlum, Odin ne alaka abi ama şimdi Odin ne ya?
Aa ama şimdi sende de hile var kanka şimdi.
Hile Odin
Aa.
hiç sakin değil. Şu Neon var ya, o Neon bana tek sorun yaratan Neon şu an. O Neon Q falan atmasa bak.
Şu an sesler çok yavaş geliyor. Of.
Tam alnının ortasında.
Sen şu an sese göre mi gidiyorsun?
Bak ya bak var ya sen.
Of.
Ultim hazır.
Of.
Oy oğlum çok güzel pikledin lan. Hileyle bile güzel pik oldu ha.
Ya o de, bak sana sana bak bahsettim ya, neon problem neon.
Hileyi gösterebiliyor musun? Hiledeki duvarları falan görebiliyor muyum? Hani arkadan adamları.
Ee, görebiliyorsun, göstereyim.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Aa, aha, süper.
Şu an ama gözüküyordur bir şeyler muhtemelen sende.
Tamam, alttaki menüleri falan biz sileriz. Mert özellikle o menüyü falan gördüysen silersin.
Sikem ecdadını ya böyle işim be. Amına koyayım, iş iş değil ya. Allah'ım ne işlere kaldık be.
Güzel. Şu an tamamıyla hile gözüküyor. Oğlum çok başka gözüküyor lan. Çok garip şu an. Herkesin canı gözüküyor kutu içerisinde.
Neon beni sarstı, sarstı anda ben mermilerim vurmuyor.
Yok ol.
Adamlar sana görünce mavi yanıyor.
Ya bunlar benim olduğum yere.
Koyu mavi yanıyor. Biraz geç kaldı.
Eyvah, ben burada kesin öldüm.
Tamam,
Böyle iner.
Ya Allah'ım yemeyeyim artık şu Neon'un Q'sunu ya.
iyisin iyisin iyisin. Oo.
Şöyle üç.
Tamam.
Evet, ya burada yok burada her türlü öldüm.
Helal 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 helal.
Denedim ya.
Ama yine de iyi ilerledim.
Şu an sadece.
Kurtuna denk gelirsen o ne lan?
Bir dakika. Bu delay işte. Sana bahsettiğim delay da bu işte.
Ha.
Hani sana mesela bu her hilede var.
Hile bug'a girdi ama bir göstersen orayı, bir göstersen orayı.
X yok şu an gitti o delay gitti. Şu an güncel güncel offset güncellen. Yani veriler güncellendi.
Hile bug'a girdi, çok iyi. Hilecinin hilesi bug'a girdi.
Evet ama bu bu hiç ya hay Allah'ım neon ya neon.
Al sana başlık.
Dibine.
Molly de çok performansın düşüyor.
Bıktım senden.
Molly'yi hiç atmaya gerek yok.
Yok ya. Bir dakika emin değilim. Ya işte gördü ya. Hayır neon gelme neon.
Abi kurta dikkat.
Ultim hazır.
Hilecinin... Of! Oy, çok iyi lan.
Yani şu neon bak sana bunu anlatmaya çalışıyorum.
Keserim topunuzu.
Neon'u öldürsem hepsi ölecek zaten. Neon problem yaratıyor bana.
Bunda
Hı.
Tek sıkıntımız ne biliyor musun? Neon'umuz biraz kalın, evet haklısın. <laughs> Neon gerçekten.
Yani evet maalesef. Maalesef öyle.
Kanka ben de ona karşı hiçbir şey yapamadım. Hani inan yapamadım yani.
Yani şey diyebilirsin, sen de hilesin diyebilirsin de o neon işte neon hilenin counter olduğu için.
İşte çarlar. Geliyor sana doğru. Sakin. Aa sen e, flashtayken de görüyorsun.
Oha oha o ne oğlum öyle?
Oğlum Mert ne vurdu lan?
Ben ne yaptım lan o, o ne yaptı o adam öyle?
Helal lan sana.
Daha vurmadım oğlum ben adama.
Helal lan editörüm. Helal lan.
Harbiden ben helal yazacağım o çocuğa.
Yaz bir, bir helali var, bir helali var. Oğlum ne güzel vurdu lan öyle. Tatlı oldu yani. Ya o ikisi zaten benim direkt has kadrom. Öyle söyleyeyim. Ben e, yayın işine başlarken, daha doğrusu video işine başlarken onlar sayesinde başladım. Dikkat et. Helal helal helal. Yerinde durup sıksan daha iyi.
şöyle üç.
Çok A D yapma.
Düşman kaldı.
Ve dört.
Gelecek sana. Oo, pike bak lan, o kim o? Sage'in aim'i de çok iyi ha. Baksana bak, Sage'in game sense'i değişik.
Evet evet çaktırmadan evet çaktırmadan alttan alttan
Kenardan kenardan.
Dünyalarını karartalım.
vuruyor bana. Bunu hissettirdi direkt.
Ya işte baba bizim ekip ya. Sen de ekibe katılmak istiyorsan hemen bir beğeni, bir abone.
Arkadaşlar bence beğenin yani, adam akıllı insan valla. Hem düzgün de konuşuyor. Adamın yamuğunu da görmedim yani.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Kesinlikle.
Tavsiyem ben olsam abone olurdum.
Hiç.
Haberiniz olsun.
<clears throat> Abone olmayan... <clears throat> Neyse evet e, devam ediyoruz. Helal.
Helal.
Ultim hazır.
Oğlum ben bizim elemanların, bizim çocukların yenilmesine seviniyorum ya. Neon geliyor sana. At oraya, at at, öldü o. Öldü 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 öldü.
Ya hayır.
Helal, tamam. Süper, güzel güzel bak.
Bıktım şunu ya.
Oo.
Ay.
What?
Hile hile.
Hile versus hile.
Birini göster
Son sayı.
Hile one tap.
Abi bu nasıl vuruş ya öyle ya.
Batu alnından öpeceğim kardeşim. Ama şimdi şeyi çok güzel.
Olsun, ne diyeyim?
Hilenin güzelliği değil de abi bizim takımın ezilmesi şu an o kadar zevk veriyor ki bana.
Abi kırk altı kill aldım, daha ne yapayım?
Eline koluna sağlık kankacığım.
Ya bir de game sense olmadan yani, böyle oyun bilgisi falan Yani.
Tabii canım. Tabii tabii.
Böyle bir de o, o şekilde
Ya gene kesinlikle yine önermiyoruz ama maksat video çıksın <laughs> maksadımız, yoksa hani kimsenin kullanmasını istemeyiz yani. Çok kötü bir şey.
Tamam.
Baksana tamamen haksız kazanç yani. Tabii ki arkadaşımızın rekabetle ilgili öyle bir sıkıntısı yok.
Oo, nereden vurdu?
Saldıranlar kazandı.
Görmedim bile ben.
Lan daha ben seni görmedim.
Onun ama ben daha seni görmedim.
Adamı ben adamı göremedim bu arada. Adam nereden vurduğunu bilmiyorum.
Güzel. Oğlum, lan?
Neyse helal olsun Adamı, o vuran kişiye.
Takım yılan kanka şimdi.
Sağlık.
Allah var, takımım yılan yani. Şimdi bu benim benim.
Sağlık arkadaşlar.